Merhaba arkadaşlar. Fotogrametri dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizinle beraber piksel koordinatı, resim koordinatı arasındaki dönüşümleri inceleyeceğiz, irdeleyeceğiz. Arasındaki farklara bakacağız. Hazırsanız başlayalım.
Fotogrametride çeşitli koordinat sistemlerini kullanıyoruz. Bir hava fotogrametrisinde 3 çeşit koordinat sistemi olur. Bu koordinat sistemlerinden iki tanesi resim koordinat sistemi ve piksel koordinat sistemidir. Üçüncüsü de normal bildiğimiz arazi koordinat sistemi, yani cisim koordinat sistemi dediğimiz. Biz daha çok bugün resim koordinat sistemi ile piksel koordinat sistemi arasındaki dönüşüme bakacağız. Yani daha çok aslında görüntü uzayındaki durumu inceleyeceğiz. Görüntü uzayı. Şimdi ikisinin arasında çok çok büyük farklar var aslında. Bu bizim resmimiz olsun. Resim koordinat sistemi resmin tam orta noktasından başlar arkadaşlar. Yani bu kenarı iki eşit parçaya böler. Aynı şekilde de şu kenarı da iki eşit parçaya böler arkadaşlar. Tabi burası da aynı şekilde. Burası y eksenimiz, burası da x eksenimiz arkadaşlar. Burada yine bildiğimiz gibi x'in bu tarafı pozitif, bu tarafı negatif. Burası pozitif, burası y'nin negatif kısmı oluyor. Diyelim ki tam şu noktanın koordinatı lazım bize. Bu noktanın resim koordinatı lazım olduğunda diyelim ki A noktasının y'den bir iz düşümü alıyoruz. Buradan bir iz düşümü alıyoruz. Normal bildiğiniz koordinat sistemi hesabı burada yine uygulanıyor arkadaşlar. Bu nokta 0'a 0 noktası. Buradan şu kısmı biz, yani şu uzunluğa x1 uzunluğu dedim. Şu uzunluğu da y1 uzunluğu diyeceğim. Bu durumda A'nın koordinatları, yani A'nın resim koordinatı burada ne oluyor? X1 Y1 şeklinde oluyor. Resmimizdeki resim koordinat sistemine göre A noktasının koordinatı bu şekilde oluyor. Bir de piksel koordinatı var. Bu sistemde de koordinat sistemimiz bu şekilde arkadaşlar. Şu kısım X, şu kısım da Y koordinatı olarak geçiyor. Dikkat ederseniz koordinat sistemi bu kez biraz daha farklı gibi. Burada Y kısmı pozitif olarak bu tarafa doğru. Yani resmin tamamını aldığı için burası arkadaşlar. Bu koordinat sistemi resmin tamamını pozitif kısma atmaya çalışmış. Yani resmin üst kısımdan başlamasının bir sebebi Piksel koordinat sisteminde negatif bir ifade olmaması için. Yani biz zaten piksellerden bahsedeceğiz. Piksel sayısından bahsedeceğimiz için piksel sayısında herhangi bir negatiflik olmasın diye resmin sol üst köşesinden başlıyor koordinat sistemimiz. Sol üstten başladığı için tabi bu taraflarda herhangi bir resim olmadığı için resim koordinat bu taraftaki bir yani koordinattan da bahsedilemez, noktadan da bahsedilemez. Noktalarımız buralarda bir yerlerde olması gerekiyor. Bu durumda hem x tarafı hem y tarafı pozitif olmuş oluyor arkadaşlar. Yani piksel koordinat sisteminde negatif bir ifadeyle karşılaşırsanız bu muhtemelen yanlış olmuştur ya da bir yanlışlık vardır. Piksel koordinat sisteminde biz piksellere bakıyoruz. Piksel sayısına bakıyoruz. Evet, bunlar piksellerimiz olsun. Ben şu noktanın piksel koordinatını istedim diyelim. İşte burası B noktası. Önce x için sayalım. 1, 2, 3. pikselde. Yani x değerim 3. Y için bakalım. Y için de şuradan ilerleyeceğim. 1, 2. Yani iki kare ilerlemiş oluyorum. İkinci kare benim artık ikinci pikselim Y koordinat sistemime denk gelmiş oluyor. Yani bu durumda B noktasının piksel koordinatları 3'e 2 olmuş oluyor. Burada dikkat edin. Her zaman pikselleri saya saya ilerliyoruz. Pikselleri saydığımız için her pikselin merkezini piksel olarak kabul ediyoruz. Sayma işlemimizi merkezlerden sayarak ilerliyoruz. Biraz da şurayı sormuş olalım. Bu da C olsun. C koordinatımız ne olacak piksel olarak? Baktığımız zaman şöyle giderken X'te baktığımda birinci pikselin içerisinde, birinci pikselin merkezinde. Şöyle gittiğimde ise yine birinci pikselin merkezinde olduğunda 1'e 1 olmuş olacak. Çünkü X'in iki tarafta da birinci pikselin merkezinde olacak. Peki piksel merkezinde değil de farklı bir yerlerde olursa, mesela bu benim noktam şurada bir yerde ya da D diyelim arkadaşlar. D koordinatımı bakalım ne olacak. Bakıyorum X'ten geliyorum arkadaşlar. 1 piksel, 2 piksel, 3 piksel, dördüncü değil ama 3'te de kalmamış. 3'ten normalde 3 piksel olsaydı tam şuraya gelecekti. Buraya gelmemiş. Bundan bir yarım daha ilerlemiş. Yarım piksel daha ilerlemiş. O yüzden ben diyorum ki x koordinatım 3,5'tur. Y koordinatıma bakıyorum. Bakın 1, 2, 3. Şuraya gelse 4 olacak ama buraya gelmemiş. Nereye gelmiş? Tam ne burada ne şurada. O yüzden tam ikisinin arasında olduğunda yani bir 3 piksel gelip yarım piksel daha ilerlememiz gerekiyor. Bu durumda ne olacak arkadaşlar?
Yine 3,5 piksel olmuş oluyor. Peki resim orta noktası, yani resim koordinat sisteminin orijini acaba piksel koordinat sisteminde hangi koordinata denk geliyor ona bakalım. Buradan bakıyorum, resmin tam orta noktası şurada 4 piksel olduğuna göre tam şuradan bir yerden olacak. Hemen orayı işaret çiziyorum ben. Şu kısımda 7 piksel olduğuna göre 7 pikselin tam ortası 3,5'un olduğu yerdir. 3,5 neresi? 1, 2, 3, 4. Yani tam şuradan kesmem gerekiyor ki tam resmin orta noktası bulmuş olalım. Şuradan tam şöyle ortadan bir yerden de çekersem buradaki şu nokta benim resim orta noktam. Ne diyelim buraya? Buraya da O üssü diyelim. O üssü koordinatına bakıyorum. Resim koordinatına. Kaç tane piksel var buraya gelene kadar? 1, 2, 3, 4. Tam 4. pikselin de merkezinde olduğu için bir problem gözükmüyor. O yüzden tam bu işaretlediğim noktayla aynı hizada merkezde olduğu için piksel koordinatı sayılabiliyor. Yani 1, 2, 3, 4. pikselim benim tam orijin olmuş oluyor. Ne diyeceğim? X koordinatım 4. Hemen Y koordinatına bakalım. Y koordinatı da 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tabi 3 değil ama 2 de değil. Tam onun arasında olduğu için ne diyeceğim? 2,5 diyeceğim. Yani benim Y noktamda, Y koordinatım da 2,5 piksel yapmış oluyor. Orijin koordinatı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben size burada şöyle bir soru soracağım. Piksel boyutlarım 2 mm 2 mm olsun. Bu durumda C noktasının resim koordinat sistemindeki değeri nedir diye sorduğumda mesela, tabi resim koordinat sistemi demek uzunluğu baz alacağımız anlamına geliyor. Zaten bu piksel uzunluklarını onun için verdim. Uzunluk. Buradan uzunluğa bakacağız. Piksel koordinat sisteminde pikselleri sayıyoruz. Ve piksel merkezini baz alıyoruz. Resim koordinat sisteminde ise tamamen uzunluğu baz alıyoruz. Şuradan bakıyorum. X koordinatında bakalım öncelikle. İşte kaç piksel gittiğime bakacağız. Buradan yarım piksel, 1,5 piksel oldu. 2,5 piksel, Şöyle yarıya kadar gelmiş. 3 piksel. 3 piksel etti. Buraya gelene kadar 3 piksel yaptı. 3 piksel yaptığına göre ben ne diyeceğim? 3 piksel tabii ki neyle çarpıyorum onu? Uzunluğunu bulabilmek için. Buradan buraya olan uzunluğu bulmak için 2 milimetre ile çarpıyorum. 2 milimetre. Buradan 6 milimetre benim şuradan O'dan C'ye olan uzaklığım olmuş oluyor. Bu uzaklığı tabii X ekseninin negatif yönünde olduğu için ben burada C'nin resim koordinat sistemine eksi 6. Tabii bunu milimetre olarak olduğunda şuraya yazalım şöyle. Hemen Y kısmına da bakalım. Y'sine de bakıyorum. Buradan saymaya başlıyorum. Ya da şuradan da sayabilirsiniz. Şuradan da sayabilirsiniz. Fark etmiyor. Buradan bir piksel geldim. Bir de yarım piksel geldim. Yani 1,5 piksel geldim. Hemen burada hesaplıyorum. 1,5 piksel gerçekte boyu ne kadarmış? Piksel boyum zaten belli. 1,5 piksel gittiğimizde de ne olacak? 3 milimetre gitmiş olacağız. Bu da pozitif olduğu için Y yukarı yönde pozitif olacağı için buraya 3 yazabilirim. İsterseniz B'yi de bulalım. B'nin resim koordinatına bakıyorum. Şuradan gene saymaya başlıyorum. Yarım gittim. 1,5 gittim. Bir yarım daha gidince 2 yapmış oldu. Yani 2 piksel gitmişim. 2 piksel çarpı tabii ki 2 milimetre. Bu zaten belli. 4 milimetre yapmış oluyor. Uzunluğumuz 4 milimetre. Yani B noktasının x koordinatı aslında bir de negatif yönde olacağı için tabii ki eksi 4. Hemen y kısmına bakalım. Y'de de arkadaşlar bu sefer pozitifte değil negatif yönde. Şuradan itibaren sayıyorum. Bakın burada sadece bir yarım piksel geliniyor. Yarım piksel kadar uzaklıkta. Yarım piksel olduğu için 0,5 çarpı 2 milimetreden 1 milimetreye ulaşıyorum. Yani bizim B noktasının resim Y koordinatı da 1 milimetreymiş. Tabii ki negatif yönde olduğu için B koordinatım da B'nin Y koordinatı da eksi olmak durumunda. Şimdi isterseniz D'yi de bulalım. Biraz daha pekişmiş olsun. D koordinatıma bakıyorum. X yönündeki uzaklığına bakacağım. Bakıyorum yarım piksel var. Zaten yarım pikseli şurada çarpmıştım. 1 milimetre yapıyor. Tabii negatif de olduğu için eksi 1 yazacağım. Burada şu uzaklığına bakıyorum. Burada bir piksel var. Bir piksel zaten bir piksel çarpı 2 milimetreden 2 milimetre yapacak. O zaman benim D noktasındaki resim Y koordinatım Tabii ki negatif yönde de olduğu için eksi 2 çıkması gerekiyor. O üssü koordinatının zaten resim koordinatını söylemeye gerek var mı bilmiyorum. Onu da hadi yazalım. 0'a 0 olması gerekiyor arkadaşlar. Bu durumda şöyle bir soru soralım. Resim boyutları 80 çarpı 55 santim olan ve çözünürlüğü 800 ile 550 piksel olan dijital resmin resim orta noktasının piksel koordinatı nedir diye sormuş. Bu durumda resim boyutlarımızı öğrendik. Şu kısım 55 santim, şu kısımda 880 santimlik bir fotoğrafmış, resimmiş. Ve çözünürlüğünü bize vermiş. Çözünürlüğü de aslında görünüş itibariyle matematiksel olarak kolay gibi gözüküyor. 800'e 550 piksel. Yani şurada 800 piksel var. Şurada da 550 piksel var. Şöyle bir orantı kurabilirim hemen hızlıca. 800 pikselde 80 santim ediyorsa, 800 piksel 80 santim ediyorsa bir piksel ne kadar yapar diyorum. Ve buradan 0,1 santimetre yani 1 milimetre buluyorum. Pikselin bir kısmını buluyorum. Yani şu benim pikselim olsun. Şu kısmı neymiş? 1 milimetre. Bunu öğrendik. Şimdi gelelim şu kısmını öğrenmeye. Bunlar farklı olabiliyor bazen. Bu sefer de 550 kısmını kullanacağız. 550 piksel 55 santimse 1 piksel kaç santimdir? Buna da y diyelim hadi. Buradan y eşittir. Yine 1 milimetre çıkmış olacak. Yani bu kenarında 1 milimetreymiş. Artık piksel boyutlarımı biliyorum. Resim orta noktasını bulmamam için herhangi bir sebep yok. Burada ne yapmam gereken? Resim orta noktasının ne kadar uzunluk olduğunu bulabilmek. Burası benim resmin orta noktası. Buranın piksel koordinatını sormuş. Piksel koordinat sisteminde biliyorsunuz şuradan başlıyor şöyle. Şu kısmın uzunluğunu ve şu kısmın uzunluğunu bulup piksel koordinatlarına, ya bir pikselin boyutuna bölerek kaç piksel olduğunu bulmam gerekecek. Yapalım. Şu kısmı nasıl bulacağız? 82'ye böldüğümüz zaman zaten bu kısım 40 santim yapıyor. Şurada da 55'i 2'ye böldüğünüzde 27,5 santim yapıyor. X yönündeki koordinat için 40 santim bölü 1 milimetre diyorum. Buradan çıkan sonuç bana kaç piksel olduğunu gösteriyor. Burada şu aralıkta kaç piksel olduğunu söyleyecek. Burada baktığım zaman 400 piksel cevabını alıyorum. Aynı şekilde 27,5 santim bölü 1 milimetre. Tabii ki buradaki santimi milimetreye çevirdik arkadaşlar. Burada da aynı şekilde 400 yaptığı için burada da bir virgül kaydıracağız. Yine 275 yapacak. Yani cevabımız aslında burada da 275 piksel yapmış oluyor. Bu x yönü, bu da y yönü. Peki koordinatlarımız bunlar mı? Burada şöyle bir irdeleme yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Hatırlarsanız piksel koordinatlarını pikselin merkezinden itibaren sayıyorduk. Yani bir pikselin merkezine ulaşılmışsa orada bir pikselin merkezine ulaşılmışsa onu bir piksel olarak sayabiliyorduk. Ama bazen ulaşamayabiliyordu. Bazen arada kalabiliyordu. İki pikselin tam arasında kalabiliyor. Bu duruma dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela buraya bakıyorum ben. Bunu mesela X yönü için bakalım. Tam 400 piksel oluştuğunu söylüyor bana hesaplarım. Bu arada tam 400 tane piksel oluşmuşsa eğer şu kısmı biraz büyüterek şurada tekrar çizmeye çalışayım. Ben buradaki uzunlukları böldüğüm zaman şu kısmı büyüterek buraya çizdim arkadaşlar. Şaşırmayın. Yani bizim orijin aradığımız koordinat bu koordinat. Bizim başlangıç koordinatımız ise şurası. Şu arada kaç tane piksel olduğunu bulduk. 400 piksel çıkıyor. Yani buradan başlıyoruz. 1 piksel, 2 piksel, 3 piksel, 4 piksel da yazıyorum şöyle 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Ta ki şuraya geldiğinde işte şuraya son iki piksel alalım hadi. 399 piksel 400. Piksel olarak bu noktayı işaretlemiş oluyoruz. 400 tane piksel var ama benim piksel koordinat sistemimde bu nokta tam olarak bu hizadaki noktamı karşılamıyor. Neden? Evet, burada 400 tane piksel var, doğru. Fakat ben piksel koordinat sisteminde piksellerin merkezlerini aldığım için burada yarım piksellik bir eksiklik kalıyor. Bu yarım piksellik eksikliği de ben kendim tamamlıyorum. Piksel koordinatımı yazarken x yönünde 400.5 piksel Benim koordinatım diyor. Aynı şekilde arkadaşlar şuradan 1, 2, 3 diye ilerliyorum. 1, 2, 3. İşte buraya geldiğimde artık bu ilerliyor tabii. Ben biraz büyükçe çizdim. Tam şuraya geldiğimde artık 274, 275. piksele geldiğinde bitmiş oluyor. Ama ben bu pikselde nereye işaretlemiş oldum? Bu pikselde piksel koordinatını eğer 275 dersem şu noktayı almış olurum. Dikkat ederseniz o nokta şu noktayla aynı hizada değil. Arada yarım piksellik bir fazlalık veya eksiklik var. O yüzden ben bu yarım pikseli de eksikliğini gidermek için bulduğum bu sayıya y koordinatımızı ise dedik 275,5 pikseldir diyoruz. Yani benim koordinatım, resim orta noktasının koordinatı 400,5'a 275,5 oluyor. Buradaki buçukluk kavramı anlaşılmamış olabilir. O yüzden küçük bir resim üzerinde göstermeye çalışacağım tekrar. Şöyle bir örneğimiz olsun. 4 pikselden oluşan resmin orta noktasının piksel koordinatı diye sorduğumda muhtemelen kare bir piksel olacak. Tabii piksel boyutuna bağlı bu. Piksel boyutuyla alakalı şu anda işim yok. Resmin tam orta noktası neresi olacak? Şöyle tam ikiye böldüğüm zaman şurası, şurada bir yerde. Piksel koordinatım benim şuradan başlıyor. Benim noktam şurada olsaydı eğer iki tarafta da birinci piksel olarak sayacaktım. 1'e 1. Eğer pikselim şurası olmuş olsaydı, noktam burada olmuş olsaydı o zaman 2'ye 2'lik bir değer alacaktı. Şurası olsaydı 1'e 2'lik bir değer alacaktı. Burada pikselleri saydığımız için böyle bir farklılık var arkadaşlar. Burada biz şu noktayı soruyor olsaydık işte 1 ikinci pikselde olduğu için x yönünde 2 olacaktı. Y yönünde de bir tane saydığımız için 1 olacaktı. Yani piksel koordinatımız bu olacaktı. Eğer şu noktayı sorsaydık. Aynı şekilde dedik şu noktayı sormuş olsaydık. Şu noktayı. O zaman buradan nasıl yapacaktık? X yönünde bir tane var. O yüzden x yönünde 1 olacaktı. Y yönünde de 1, 2 tane var. O yüzden 2 olacaktı. Bu noktanın koordinatı, piksel koordinatı bu şekilde olacaktı. Fakat bu piksel ne burada?
Ne şurada ne şurada ne şurada. Tam ortasında olduğu için X, Y'yi ayrı ayrı değerlendiriyorum. Buradan şu benim birinci koordinatım. X için şu da ikinci koordinatım. Ne 1'de duruyor ne 2'de duruyor. Tam arada duruyor. O yüzden ben buradan yarım piksel daha ekliyorum buraya. Ve diyorum ki benim x koordinatım 1,5. Benim x koordinatım 1,5. Y koordinatım ise yine sayıyorum bakın. Şurada olsaydı 1 olacaktı. Şurada olsaydı 2 olacaktı. Ama ne burada ne şurada. Yani ne şurada ne şurada diyelim daha doğrusu. Daha güzel olur. Ne şurada duruyor koordinat ne burada duruyor. X, Y yönü burası olduğu için. Tam arada kalmış. Tam arada olduğu için şuradan 1'e bir yarım daha eklemiş oluyorsunuz. Yani 1,5 olmuş oluyor. Buradan piksel koordinatımız 1,5'tur diyoruz.
Dersimizi burada bitirelim arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.